A D A S modeli. Önce toplam talebi göreceğiz. Ekonomi fiyatlar P sıfırdan P bire düşse artık yeni fiyat düzeyi P bir olur. Keynes Pigou etkisi, dış ticaret etkisi. Reel para arzı ne olur? Maliye ve para politikası ne yapar? Daraltıcı uygulanırsa sola kayar. A S çizdim. İşsizlik azaldıkça A S dikleşir. Okullara göre toplam arz doğrusu kısa dönemde nasıl, uzun dönemde nasıl? Kısa dönemde de uzun dönemde de S R A S, L R A S dik bir doğru şeklindedir. A S yatay eksene paralel olabilir. A S burada pozitif eğimli olabilir. Burada dik bir doğru şeklinde olabilir. Phillips eğrisinin kısa ve uzun dönem okullara göre ne yapalım? Tartışmasına geçelim. Nominal ücretlerdeki değişme hızı. Adaptif beklentiler. Rasyonel beklentiler diyor ki soru çözeceğiz. İdari Hakimlik Soru Bankası Monopol'ün. Birinci soruya bakalım. Miktardaki yüzde değişme bölü fiyattaki yüzde değişme. Talep artmış. Arz da artmış mı soruda? Evet. Talep esnekliği düşük olan bir mal demek istiyor. Net faktör gelir olarak karşımıza çıkıyor. Harcama çarpanı yani K. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Görüşürüz.